Merhaba sevgili arkadaşlar, Bir Yumakla Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle şık bir atkı modeli paylaştım. Modelimiz şöyle esneyebilen 3 boyutlu çok şık yumuşacık bir model. Uçlarında böyle püskül detayı var. Gördüğünüz gibi çok şık çok hoş bir model oldu arkadaşlar. 1 yaşına kadar çocukların rahatlıkla kullanabileceği ölçüde yaptım. 1 metre 20 santimlik bir ölçüsü var arkadaşlar. 1 yaşına kadar ve hatta bu ölçüde 1,5-2 yaşına kadar da rahatlıkla kullanabilir. Modelimiz kız ve erkek çocukları için uygundur. Yetişkinler için uygundur. İstediğiniz boyda ende yapabilirsiniz. Bunu siz hani yapacağınız kişiye göre ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda ben yine bunun beresini de yapmıştım. Böyle küçük bebeklerimiz için şöyle beresini de yapmıştım. Şöyle göstereyim. Şöyle bonet tarzı beresini de yaptım. Çok cici oldu. Yine kanalımda yeleğini bulabilirsiniz. Yuvarlak formlu beresini de yine kanalımda paylaşacağım. Eteğini yine öyle paylaşacağım. Tam takım olarak yaptım. Tabii sizler tek olarak da hazırlayabilirsiniz. Şimdi kullandığım malzememden bahsetmek istiyorum. Kartopu Baby One kullandım. Anti-peeling özelliğe sahip 100 gram 250 metre. Kodu da K782. Tığım 6 numara 3,5 milimlik bir tığ kullandım. Daha kalın bir tığ da tercih edebilirsiniz. Eliniz sıkı ise daha kalın bir tığ tercih edin arkadaşlar. Modelimi anlattığıma göre, malzemelerimi de tanıttığıma göre isterseniz yapımına geçelim. Unutmadan şunu söyleyeyim. Bu atkı için 2 tane ip kullandım. 100 gramlık 2 ip kullandım bu atkı için. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi dilerseniz yapımına geçelim. Hepinize kolay gelsin. Arkadaşlar ben modelimin yapımına başladım. Toplamda 29 tane zincir çektim. İpimi doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5.ye trabzanımı yapıyorum. 4 tane atlıyorum. 5.ye trabzanımı yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Ve şu çekmiş olduğumuz trabzanın bacağına, yani şuraya, şu kısma 3 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3. Bu zincirden hariç 3 tane trabzan yaptım. İpimi doluyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum. 4. zincirime trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir ve tekrar şu bacağa trabzan yapıyorum. 3 tane. 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Şimdi ipimi doluyorum. 1, 2, 3, dördüncüye Trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve bacağı, bakın şu trabzanı yapmış olduğumuz şu bacağa 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Yine bir zincir çekmeyeceğim arada. Evet, şimdi 1, 2, 3 zincir atlıyorum. Dördüncüye trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir ve şu bacağa trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Bu bacağı arkadaşlar. 2, 3. İpimi doladım. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye trabzan yapıyorum. Ve 1, 2, 3 zincir ve bu bacağa 4, 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 trabzan. Tekrar ipimi doladım. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir ve tekrar bacağa 4 tane, 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 1, pardon, burada zincir çekmiyorum yanda. Evet, 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bu alttaki zincirinizi bu şekilde ayarlıyorsunuz. Eğer sondan fazla gelirse şuradan sökebilirsiniz arkadaşlar. 3 tane trabzan yapıyorum bacağına. Ve ilk sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk. Daha büyük yapmak isterseniz bu başlangıçtaki zincirinizi daha büyük çekip büyük yapabilirsiniz. Yetişkin için de yapabilirsiniz bu modeli. Gayet hoş olacaktır. Evet, şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Ve burada bakın 1, 2, 3 ve 4. Yani şu 3 tane altta 3 zincir çekmiş olduğumuz yer. Bunun bacağına trabzan yapıyorum. 4 tane. 2, 3, 4. Bakın. Evet, şimdi zincir çekerek yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şu yuvamın, yani şu dörtlümün en sonundaki, bakın 1, 2, 3 ve dördüncüsü. Dördüncüsüne 4 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Ve şu yandaki yuvamın dördüncüsüne 4 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve bunun yanındaki dörtlümün 1, 2, 3 ve dördüncüsüne 4 tane trabzan. 2, 3, 4. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, dördüncüsüne 4 tane trabzan, yani bacaklara yapıyoruz arkadaşlar trabzanları. 2, 3, 4. 1, 2, 3 zincir, 1, 2, 3 ve dördüncüsüne, yani şurada bacağı 4 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4. 1, 2, 3 zincir. Geldik buraya. 1, 2, 3 ve sonuncusu dördüncüsüne 4 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4. İkinci sıramızda bu şekilde tamamladık. Döndürüyorum. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. Yine bunun 1, 2, 3, dördüncüsüne bacağına 4 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4. 3 zincir. Evet. Dördüncüsüne 4 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4. 3 tane zincir çekiyorum. Dördüncüsüne 4 tane trabzan yapıyorum. 3, 4. 3 tane zincir çekiyorum. Dördüncüsüne trabzan yapıyorum. 4 tane trabzan yapıyorum ve bu trabzanlarımız hep bacakları arkadaşlar. Evet, 1, 2, 3 zincir. Yine buranın dördüncüsüne 4 tane trabzan, yine bacağı. 2, 3, 4, 3 zincir.
Yine dördüncüsüne 4 tane trabzan ve bacakları. 2, 3, 4, 1, 2, 3 zincir. Sıranın sonundayım. Şuradaki zincir sizi hiçbir zaman yanıltmasın. Hep işlemlerimizi şu dörtlünün üzerinde yapacağız. Sıra sonlarında da aynı şekilde. Yine bunun 2, 3, 4.sünün hemen şöyle sonundakine şöyle bacağına 4 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 tane yaptım ve döndürüyorum. Yine 5 tane zincir çekiyorum ve sondakine devam ediyorum. Atkımız bu şekilde ilerleyecek. Başka herhangi bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Sıra sonlarında nasıl yaptığımızı da yine gösterdim size. Bu sıranın sonunda da yine göstereceğim nasıl yaptığımı. Sonrasında devam edeceğiz. Şöyle 3 tane zincir çekiyorum. O sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunu tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet, sıra sonundayım. Bakın yine buradaki dörtlünün hemen sondakinin bacağına 4 tane trabzan yapıyorum. 4. Döndürüyorum. 5 zincir çekiyorum. Ve dördüncüsünün bacağına 4 tane trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu sondaki zincirler onlarla bir işimiz yok. Onlar zaten yok oluyor. Şöyle arka kısma doğru yok oluyor arkadaşlar. Onlar sizi hani bunlar ne olacak diye düşündürmesin. Evet, bu şekilde örgümüze devam edeceğiz. Atkımızın uzunluğunu ne kadar istiyorsanız bakın bu sıradan sonra düzleşti örgümüz. Alt sıralarda şöyle yamuk duruyordu. Bu sıradan sonra düzleşti. Şimdi bunu devam ettireceğiz. Kaç santim uzunlukta istiyorsanız o uzunlukta yapın. Ben 6-9 aylık için sadece şöyle arkadan bağlanacak uzunlukta yapacağım arkadaşlar. Sizler hani böyle hem arkadan öne doğru getirmek istiyorsanız yaklaşık olarak 1 metre 20 santim gibi bir yaş üzeri çocuklarda 1 metre 20 santim gibi bir ölçü oluyor atkılarda. Ben daha küçük yapacağım dediğim gibi. Siz istediğiniz boyutta daha da büyük, yetişkin olarak yapmak istiyorsanız tabii ki daha da uzun yapacaksınız. Onu da çocuklarınıza ölçerek yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde ilerleyeceğiz. Bitişinde farklı bir yöntemle bitireceğiz. Son sırayı beraber yaparız arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Atkımın son sırasındayım. Son sırasını beraber yapacağız demiştim. Şimdi döndürüyorum. 3 tane zincir çekeceğim burada. Ve yine dördüncü bacağına beraber yapıyoruz.
3, 4 tane trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Zincir çekmiyorum arkadaşlar. Son sırada zincir çekmeden yapıyoruz. Yine şöyle bacağına doluyorum. 4 tane trabzan yapıyorum. Hızlı geçiyorum çünkü bu kısımları biliyoruz artık. Evet, ipimi doladım. Yine zincir çekmeden işlemimi yapıyorum. Buralarda dikkat etmemiz gereken bu trabzanları yarmamak. Evet. Bu sırayı da böyle aralarda zincir çekmeden tamamlıyoruz. Sonuna kadar geleceğim ve ipimi sonda koparacağım. Daha sonrasında da atkımızın püsküllerini yapacağız beraber. Evet, şimdi bir tarafının püsküllerini bakın bu şekilde ben yaptım. Diğer tarafını da beraber yapalım. Şöyle ipler, uzunluğumuzu istediğimiz ölçüde uzun ipler kesiyoruz. Sonra şunu böyle ikiye katlıyoruz arkadaşlar, bakın. Şu şekilde ikiye katlıyoruz. Daha sonrasında şuradaki boşluklardan alıyorum. Bakın tığıma ipin ortasından alıyorum ve içinden şu şekilde geçiriyorum. Birinci püskülümüzü yapmış olduk. İkinci püskülümüz için yine ipimi katlıyorum. Aynı yere tekrar, aynı yere birkaç kere, yani sıklığını ne kadar sıklıkta istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın tekrar göstereyim. Şöyle ikiye katlıyoruz ipi. Tekrar yine aynı yere tam şöyle alıyorum. Bunu da buradan alıp şu içinden çıkarıp iyice sıkıştırıyorum. İpimi alıyorum. Şunlara da, şu ilmeklerimi de yapıyorum birer tane ki o kısımlar boş kalmasın arkadaşlar. Çünkü diğer boşluğa geçersem buralar boş kalacaktır. Evet, bu şekilde. Burada da her ilmeğe birer tane yapıyorum. Yine eğer çok sık istiyorsanız ilmekleri her ilmeğe ikişer tane yapabilirsiniz. Ben şöyle bir tane şimdilik yapıp geçeceğim.
Umarım anlatabildim arkadaşlar. Bakın tekrar göstereyim. Şöyle ipimizi ikiye katlıyoruz. Daha sonra takacağım yere ilmeğimi, tığımı sokuyorum. Şunu şöyle ortasından alıyorum, içinden geçiriyorum. Daha sonrasında da şurada kalan iki ipimi bu tığımdaki ilmek içinden çıkarıyorum bu şekilde. Evet, püsküllerimizi bu şekilde yapalım. Sonrasında devam edelim. Evet, püsküllerimizi de taktık ve atkımızı sonlandırmış olduk arkadaşlar. Umarım modelimi beğenmişsinizdir ve sizler de kolaylıkla yapabilmişsinizdir. Ben çok severek ördüm ve anlattım. Sizler için farklı bir model ve oldukça da yumuşak, hoş bir model. Bebeklerinizin rahat edebileceği bir model. İstediğimiz uzunlukta bebekleriniz hani kaç yaşa göre yapıyorsanız, kime göre yapıyorsanız, hangi uzunlukta istiyorsanız o şekilde örüp ve atkınızı bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Hepinize sağlıklı günler dilerim.